Şimdi efendim, Gelinim Mutfakta da geldik tadım zamanına. Birazdan kayınvalidelerimiz gelecekler. Gelinlerimizin yapmış olduğu birbirinden güzel köfteleri, piyazları yiyecekler. Bakalım kaç kayınvalide doğru tahminde bulunacak. İlk kayınvalidemiz Nurten Hanım. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vallahi artık bugün bulun ya.
İnşallah.
Allah aşkına ne olur.
Biraz onun heyecanı da var. Dün bulamadım ya.
Evet.
Bugün bir stres yaptım.
Dün bir de bulamadığınız gibi de bir verdiniz yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
O zaman ilk tabaktan başlayalım efendim, buyurun.
Tamam, tamam.
Nasıl tadı? İlk defa yediniz değil mi bu Ürgüp köftesini ilk defa yediniz.
Fena değil. Evet, evet. İlk defa yedim.
Nasıl peki tadı?
Fena değil ama biraz kuru geldi bana.
Kuru geldi.
Kuru geldi.
Hı hı.
Yani normalinde böyle mi yoksa ben de yemediğim için söyleyemiyorum.
Ben de yemedim daha önceden. Evet, ben, ben de yemedim daha önceden.
Hani ben köfteyi biraz daha yumuşak, böyle he, etli etli hissetmek isterim.
Yumuşak. Hı hı.
Ama şey güzel, piyaz güzel.
Piyaz güzel. Tamam.
Güzel.
Buyurun efendim, ikinci tabağımızı açalım. Nasıl?
Bunun piyaz çok limonlu.
Hı hı.
Köfte biraz daha dediğim gibi yumuşak. Daha yumuşak geldi bana.
Daha yumuşak. İlk tabağa göre.
Evet, ilk tabağa göre.
Tamam. Üçüncü tabağımızı da açtık.
Aynı.
Fark yok mu?
Yani onunla biraz benziyorlar birbirlerine, evet.
Birle. Bu da mı kuru olmuş?
Bu da evet. Belki köfte böyledir, bilemeyeceğim.
Evet, yani e, köfte de böyle olabilir çünkü.
Hani yapılışı bu olabilir. Hı hı hı.
Hani kuru köfteler oluyor ya.
Piyazlar aynı, limonlu, yağlı, güzel.
Güzel.
Hı hı. Ben köfte üzerinden değerlendirmek istiyorum daha çok.
Bakalım son tabağımız. Nasıl?
Köfte üzerinden değerlendirmek istiyorum.
Evet, evet. Şimdi Nurten Hanım, dört tabağımızın da tadına baktınız. Hangisi gelininiz olabilir?
İki,
Dördüncü tabağa iki puan verdiniz.
bir,
Üçüncü tabak bir.
bir,
İkinci tabak da bir.
beş.
Beş. Şimdi yani anlamadığım öyle hissettiniz.
Öyle hissettim. Öyle hissettim.
Şimdi ama onu biraz şey dediniz, kuru dediniz.
Evet.
Anladım. E, enteresan bir puanlama oldu.
Çünkü Aysun biraz da kuru yapar köfteyi.
Hı hı. Hangisini açalım? İsterseniz üçüncü tabaktan başlayalım.
Olur, olur.
Bir verdiniz.
Siz bilirsiniz. Tamam.
Bakalım efendim. İlk bir puan kime gidiyor? Vallahi büyük bir risk.
Biraz riske attım, evet.
Evet.
Riske attım ama bunu yapmak zorundaydım. Çünkü dün dört tane bir aldık.
Evet.
Ee, ya hep ya hiç.
Peki.
Yapacak bir şey yok.
Bakalım bir puan hangi geline gidiyor? Kaldırdık. İlayda. İlayda bir puanını aldı. Şimdi efendim dördüncü tabağın başını alayım size. Dördüncü tabağa da Nurten Hanım iki puan verdi. Bakalım iki puanı alan gelin kim? Kaldırdık. Ayşe.
Oh. Hii.
Ayşe iki puan aldın.
Yine hataya, yine aynı hatayı mı yaptım acaba?
Şimdi bakalım beş puan Zeynep'e mi gidiyor?
Ay. Yine aynı hatayı mı yaptım?
Yoksa gelini Aysun'a mı gidiyor?
Zeynep'le Aysun mu kaldı?
Evet, ya beş puan Zeynep'e gidecek ya da gelininiz Aysun'a gidecek.
İnşallah Aysun'a gider.
Şimdi hemen kaldırmayalım, şöyle koyalım. Valla ben de heyecanlandım.
Çok heyecanlandım bugün. Dün daha rahattım. Bugün çok heyecanlandım. Yine aynı hatayı yapmam umarım.
İnşallah.
Ben öyle hissettim. Bu sefer hissettiğimi yapacağım dedim.
Bakalım hisleriniz
Dün de öyle hissettim.
doğru çıkacak mı?
Acaba acele etti mi? O yüzden mi şekli bozuk dedim ama kısmet.
Ya Zeynep'se? Gelinize bir gidecek bu sefer.
Yapacak bir şey yok. Dedim ya, ya hep ya hiç. Yapacak bir şey yok.
Bakalım efendim, beş puanın sahibi gelin.
Hayırlısı.
Kaldırdık.
Aysun!
Aysun.
Bu! İşte bu.
Aysun beş puanın sahibi oldu.
İşte bu. Pardon, pardon. Çok heyecanlandım.
Şunu da açalım efendim.
İşte bu.
Bir, bir puan da maalesef Zeynep'e gitti.
İşte budur.
Bu.
Harikasın.
İşte bu. Bitti. Aysun'un tabağını buldum. Ee, beş verdim. Diğerlerine de bir, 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 iki verdim. Hiç kimse kusura bakmasın. Hiçbir yere gitmiyorum. Buradayım. Dün heyecandan yapamadı gelinim. Bugün kendimizi ispat ettik zaten.
Ya hep ya hiç diyenler gittiler.
Aynen.
Evet, aynı ve özellikle şu masa siz iki kullandınız. Onlar bir bir verip de hep geline beş veren de gitti. Bunu unutmayın, aklınızda bulundurun.
Kısmet.
Kısmet diyorsunuz ama bizim...
Kısmet. Benim için gelmek kadar gitmek de güzel.
Tamam da bizlerin...
Önemli olan burada yarışmak. Tabii ki kazanmaya geldik. Ama dün yani bir sıfır başladık.
Tamam da bir...
Mecburen bu açığı kapatmak zorundayım hanımlar.
Bir sıfır başladınız ama neden bizim hakkımız var?
Mecburum.
Üç dört kullanın.
Ve e, iki ve üçüncü tabağı güzel dediniz.
Yapamazdım. Dün,
Gelininizin tabağına
Hepsine güzel dedi, bir onu
bakın
kuru.
beğenmedi.
ben dün de yanıldım. Yok dedim, hani bu kadar acele etmiş olamaz.
Ben bir bakmak istiyorum bariz bir şey var
Tadı,
Hayır, hiç
mı diye.
tadabilirsiniz.
bakmana gerek yok.
Ben bakacağım bariz bir şey var mı?
Üçünü de beğendi çünkü.
Üçü de kuru. Üçü de bu köftenin modeli böyle olabilir.
Hayır, onlara göre ona göre daha yumuşak dediniz yani.
Tadı bu. Hayır. Köfte biraz daha dediğim gibi yumuşak. Daha yumuşak geldi bana.
Daha yumuşak. İlk tabağa göre.
Evet, ilk tabağa göre.
Tamam.
Ben gelinimin tabağını buldum.
Öyle dediniz.
Bu bitti.
Hayır Ayşe, neyi sorguluyorsun yani?
Yani
Benim tabağımı buldu,
Niye?
güzel
Neden
bastı beşi ya.
diyorlar.
sorgu?
Bitti, bitti.
Öyle mi? O zaman bizim
Evet.
Helal.
kayınvalidelerimiz de bu bulsun bizleri. Hep size birileri
Tamam bulsun,
Veriyor zaten.
birileri versin.
bulabiliyorsa bulsun.
Olur mu?
Veriyor, veriyor yavrum, veriyor.
Ben dün bir aldım, bu kadar senin kadar tepki göstermedim yani.
Ama dün yapamadığını kendin de gördün ya. Allah aşkına akıl var, mantık var ya.
Bitti.
Hepimiz o kadar emek veriyoruz yani.
Nurten Hanım.
Hepsini de beğenmiş olsa beni buldu, beşi bastı.
İki mi?
Aynen
Hiç
İkinci Anca orada
öyle.
kusura bakmayın.
doğru yorum yapacak.
Ben gelinimi bulmaya odaklandım. Gelinimi buldum.
Ama bir de şöyle bir şey var.
Çok mutluyum.
Diğer kayınvalideler de var tatlım.
Tabii.
Birbirine benzeyenden diğer kendi ayırt edilebilen var ya hani.
Bulsun, onlar da bulsun.
Evet.
Onu hemen alıyorlar, ona biri basıyorlar.
Hiç fark etmez.
Sonra da babaya gider
Tamam, bekleyelim görelim.
Yapabilen aynen öyle. Ben gelin, herkes buraya gelinini bulmaya geldiyse ben de gelinimi buldum.
Bekleyelim görelim yani.
Dün ilk günümüzdü.
Nurten Hanım.
Söyledim. E, yanıldım.
Bence hiç vicdanen davranmıyorsunuz burada.
Arkadaşlar biz burada rakibiz.
En azından üçü de kullanabilirdiniz.
Gelin hanım biz burada rakibiz. Ee, yukarıda kayınvalideniz de dedi. Kimse bir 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 kullanmasın. Dedim ki söylediğiniz yanlış.
E hiç kullanmıyor zaten.
Bunu e, dayatmadır. Bu kayınvalidelere baskıdır. Böyle bir şey söyleyemezsiniz.
Kimse kimsenin puanına
Siz bildiğiniz
Biz buraya
karışamaz burada.
yoldan gidin.
yarışmaya geldik.
Siz bildiğiniz yoldan gidin. Cuma günü de direkt
Siz de bildiğiniz
Çok özür dilerim.
Kısmet,
görüşürüz.
yoldan gidin.
Ben bir şey sormak istiyorum.
kısmet. Buyurun, kısmet.
Nurten Hanım, ikinci tabağı daha yumuşak dediniz. O tabağı beğendiniz mi lezzet olarak?
Bakın hepsi lez...
Gelininizi buldunuz, biri verdiğinizden bahsetmiyorum.
Bir onu beğenmedi
Bir
Bakın, bakın
bence.
İkinci,
söyledim.
vermedi canım, beş verdi, beş.
ikinci tabağı, iki, ikinci tabak benim tabağımdı, bir verdim.
Evet, biraz daha yumuşaktı.
Yumuşak, yani sizin damak tadınıza daha uygun bir yemek.
Evet.
Demek ki ben lezzetli yapmışım.
Evet. Ama ben gelinimi buldum.
Ama siz gelinizi bulmaya odaklı olduğunuz için bir almışım.
Evet.
İşte ben bu biri var ya, yok sayıyorum o yüzden. Hiç kusura bakmayın.
Sayabilirsin hayatım,
Aynen.
Sayabilirsiniz, zaten sayabilirsiniz.
Yok sayıyorum.
sayabilirsin.
Ve
Aldın mı aldın.
Dün de, dün de hepinizin
Ne konuşuyorsun?
inşallah çok güzel patlayacaksınız.
Böyle böyle davranan kayınvalidelerin sonu hüsran oldu.
İnşallah.
Bunu da bilin.
hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Hiç önemli değil, aynen öyle.
Biz geldiğimiz gibi gitmesini de biliriz. Hiç önemli değil. Ama mühim olan burada kayınvalidelerin gelinlerini bulması, gelinlerinin tabağını bulması mı?
Öyle de olacaksınız zaten.
Format bu mu? Yanlış mıyım? Format bu.
Efendim vallahi çok enteresan bir puanlama oldu. Ee, kayınvalidemiz de kendi gelinin yemeğini doğru tahmin etti. Bakalım Yasemin Hanım Zeynep'in yemeğini bulabilecek mi? Buyurun efendim. Hoş geldiniz. İlk tabaktan başlayalım.
Hoş bulduk.